Merhabalar sevgili Kova burçları. Bu videomuzda beş Eylül ile on bir Eylül arasını değerlendireceğiz. Bu hafta Merkür dokuz Eylül itibariyle gölge hareketine başlıyor, retroya. E, Terazi burcunda başlayacak. Sonra ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda tabii ki değineceğiz. Başak burcuna kadar gerileyecek. E, aynı zamanda bu hafta beş Eylül itibariyle Venüs Başak burcuna geçiyor. Sizin e, Terazi burcundaki retro bakın dokuzuncu evinizde bu hafta Merkür. E, Venüs de e, sizin sekizinci evinize geliyor. E, ve dolunay yaşayacağız on Eylül'de Balık burcunda bir dolunay. Siz bu dolunayı ikinci evinizde yaşayacaksınız. Dolayısıyla iki ve sekiz aksınız aktif olacak. Peki nasıl bir hafta o zaman bu hafta? Tüm bunları değerlendirelim. Şimdi Merkür aslında dokuzuncu evden sizin beşinci evinizdeki transit Mars'a güzel bir açı kuruyor. Dolayısıyla tabii ki retro işte etkilerinden genel anlamda bahsettim. Tekrar etmek istemiyorum. Çok da popüler zaten Merkür Retrosu. İzlemediyseniz lütfen onu izleyin önce. Hani retro ne götürür, ne getirir, ne yapılır, ne yapılmaz hepsinden bahsettim genel videomda. Ee, ondan sonra. Ama burada bu hafta güzel haberler alabilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Üniversite hayatıyla ilgili, hukuki konularınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızın eğitim öğretim hayatıyla alakalı olabilir. Aynı zamanda hobileriniz e, ya da böyle anlaşmalar, sözleşmeler, akademik kariyer konularınız söz konusu olabilir. Eğitim konularınız söz konusu olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Ee, uzun zamandır görüşmediğiniz ama size destek olabilecek insanlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Destek olabilir insanlar size, haberler gelebilir size, sonuçlar, sonuçlanmalar olabilir hayatınızda bu hafta itibariyle. Bu anlamda gayet güzel. Ama tabii ki Merkür Retrosu biliyorsunuz genel anlamda bazı aksilikler de getirebilir. Haritanızı bilmediğim için yasal konularda aksilikler de olabilir bir yandan, başka bir yandan. Güzel haberler gelirken başka bir perspektiften bakacak olursak eğer böyle şeyler de olabilir. Aksilikler, iptaller, işte zorluklar, geçmişten gelen hatalar gün yüzüne gelebilir. Zaten retro zamanında dikkat edeceğiz. Çünkü kafamız biraz karışık olabilir. Ondan sonra kararlar alırken dikkatli olacağız. Yeni kararlardan ziyade biraz daha geçmişe yönelik kararlar, yarım bıraktığımız konularda kararlar almaya doğru gidebiliriz bu hafta itibariyle. Peki Venüs'ün Başak seyahati aslında sizi güzel de etkileyecek bir yandan. sekizinci evde ortak gelirler konusunda, özellikle parasal konularda, ilişkilerde diyelim ki krizler yaşıyorsunuzdur. Bunların çözümlenmesi, buraya iyicil etkilerin gelmesi anlamında Venüs size güzel bir destek verse de o Venüs'ün üçüncü evdeki Jüpiter'den bir yüz elli açı yapması, aa diyor ki Venüs'ü gölge çalıştırabilirsin. Yani e, ilişkilerde kıskançlık, aşırı eleştirellik, memnuniyetsizlik, yargılamak, ondan sonra ya da böyle işte takıntı yapmak, saplantı, kuşkuculuk, e, vesvese gibi durumlar söz konusu olabilir. Lütfen bunlara e, çok fazla bu gölgelere kapılmayın. Burada bilin ki varsa böyle etkiler içinizde dönüştürmeniz gereken şeyler var. Venüs burada sizin değer algınızı sorgular, hepimizin sorgulattıracak. Yani e, sizde varsa eğer değersizlik, işte kendinizi sevmemek, değerli görmemek gibi durumlar varsa bu hafta bunlar tetiklenebilir.
Çok konuştuğum için biraz kelimelerim şey oluyor, kusura bakmayın. Böyle yuta yuta konuşuyorum ama umarım anlaşılıyorumdur. Ee, bunlar tetiklenebilir. Dolayısıyla burada sizin dönüştürmeniz gereken bazı şeyler var. Yani bu gölgeleri dönüştürmeniz gerekiyor, tamam mı? Böyle bir durum söz konusu. Onun dışında tabii ki ameliyat gerektiren konular. Yani işte ameliyat olmak, işte estetik ameliyatlar, güzellikle ilgili ameliyatlar, işte bunlarla ilgili kararlar almak söz konusu olabilir. E, Dolunay iki sekiz aksında olduğu için parasal konular ön planda olacak, iş ve kariyer konuları ön planda olacak. E, Kuzey ve Güney Ay düğümünde güzel bir açısı olduğu için ve Uranüs'e de güzel bir açısı olduğu için Dolunay enerjisinin, demek ki sizin böyle iş, kariyer, parasal konular, ailevi konular, ilişkilerle ilgili konularda bir karar alma süreciniz var ve burada bazı güzel haberler alabilirsiniz. İşte miras konusu varsa çözülme, çözülmeye gidebilir, güzel haberler gelebilir, gelişmeler yaşanabilir. İşte uzun zamandır satmak istediğiniz bir ev, bir toprak, bir arsa, bir mülk vardır. İşte çözümlenmiyordur, çözümlenebilir bu hafta. Ya da uzun zamandır almak istiyorsunuzdur. Ondan sonra işte değerlendirmek istediğiniz şeyler vardır. Bu hafta yine bu konularda mucizevi güzel çözümler sizin için söz konusu olabilir. Kadersel hak edişleri alıyoruz bu hafta. Onu söyleyebilirim. Ee, gelirlerinizi arttırmak için kararlar almak, dolunay enerjisi. Ondan sonra e, işe girmek, işten çıkmak, evden çalışmak, hobilerinizden para kazanmak yine bu haftaki gündemler e, diyebiliriz. Sadece yakın çevre ve iletişimle ilgili bazı problemler. O da neden? Çünkü kafada bir şeyleri kurabilirsiniz. Ee, bazı sırlar açığa çıkabilir. Bu açığa çıkan sırlar sizi çok memnun etmeyebilir. Ee, ama merak etmeyin, aslında bütüncül gözle baktığınız zaman her şey olması gerektiği gibi oluyor. Her şey sizin hayrınıza, hepimizin hayrına olacak. Ee, bu haftada böyle bir enerji var sevgili Kova burçları. Ee, sevgiler diliyorum.